Vallahi bilmiyorum. Bunu yapanlardan bilmiyorum ben gari ne yapacağız. Hani Allah diyorum gari Allah'a havale ediyoruz. Şunlara bak nasıl kıydınız, köklediniz bunları. Bu çatırtılar ta köyden duyduk biz. Hani ne bileyim ben, bir insan bunu yapamaz yani. Hani
Zeytin bizim için bir evlat gibidir.
evet.
Hani evlat nasıl ilk baş annenin karnında şey yapar ya, aynı biz o şekilde bunu alırız böyle, bu şekilde küçücük fidan olur.
Nasıl böyle bunları kıydınız? Evet.
Alırız onu toprağın içine gömeriz. Ondan sonra tek tek her şey yazın böyle gün şeyde sezon içinde 4-5 kere sularız biz bunu.
Evet. Yazık.
Her zaman başına geliriz, toprağını şey kazarız, sularız, dibindeki otunu şey yaparız, büyüyesiye kadar.
Evet.
Yani bu zeytinin büyümesi o kadar zor, o kadar meşakkatli. Aynı bir evlat nasıl olur ya, aynı evlat gibidir bu zeytin yani.
Aynen.
Ya hiçbir farkı yoktur bizim için yani. Benim dediğim ya bir mezarlık gibi, nasıl bu evlat?
Mezar. Evet.
Biz her zaman bundan başına geliriz, bundan başına.
Evet.
Biz mutluyuz zeytinlerimizle.
Evet.
Ve hanımlar istemezler toprakla uğraşmayı sevmezler.
Evet. Biz toprağı seviyoruz.
Biz severiz, biz burada bunun dibini çapalarız, sularız, şuraya otururuz. Ateşte bir çay yaparız.
Evet.
Oturur içeriz, yağla, salçayla, zeytinle yer içeriz. Doyururuz, severiz biz yani bakmasını, toprakla meşakkatli olmasını. Biz bunları büyütüyoruz. Bizim 15 senelik zeytinlerimiz vardı. Eşimle beraber büyütmüştük. Çocuklarımız var, 2 tane, onlara bakmak için. Yağlarını satıyorduk, zeytinini satıyorduk, evlat büyütüyorduk onlarla. Çatır çatır kırdılar, geçirdiler bu zeytinleri. Günah değil mi bizim emeğimize? Aynı bir evlat gibi. Günah değil mi ya? Yazık değil mi ya?
Kaç senede yetişecek şimdi?
Kaç senede? Şimdi diksek bir 15 sene daha atar. 45 yaşındayım ben, bir 15 sene sonra. Hesaplayın siz mesela, ben neyin ne olacağı belli değil. Ben yetiştirebileceğim mi tekrar bir daha? Ki bunun üstüne 300 senelik, 200 senelik zeytinler vardı. Atalarımızdan, büyüklerimizden kalanlar. Yani onları biz yetiştirebileceğiz mi? Yapabileceğiz mi? Bu Kolin hangi vicdanla kafasını o yastığa koydu? Hangi vicdanla koydu o yastığa o kafasını? Bilmiyorum yani, ben anlatamıyorum. Bizde hiçbir şey yok bizde. Ne evlatları görebiliyoruz, ne konuşabiliyoruz. Hiçbir şey yok. Nasıl rahatlı, huzurlu uyku uyuyabildi bilmiyorum. Biz Yırca köylü kadınları olarak buradan yemediğimiz laf, yemediğimiz terbiyesiz laf kalmadı.
Var be, kalmadı.
Bütün bu şirketin güvenliklerinden neler söylendi, neler neler dendi. Biz hepsini şey yaptık, hepsini sineye çektik. Evlatlarımız için onları koruyam, kollayam diye evlatlarımız için çabaladık.
Ama bizi anlamadılar. Anlamadılar. Bir adım şurada Soma. Bir adım Soma var şurada, bizi duymadı Soma. Soma duymadı, civar köyler bizi duymadı. Bize dediler sizin tapunuz yok mu? Bizim tapumuz da var, her şeyimiz de var. Bize dediler siz dediler satmışsınız paranızı, dünya para veriyor. Niye vermiyorsunuz tapunuzu dediler. Ağızlarına gelenleri söylediler. Hep duyduk, gördük. Biz ne para istiyoruz, ne pul istiyoruz. Biz zeytinimizi istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Santral istemiyoruz.
Temiz hava istiyoruz.
Tamam, bir dakika. Bir abla.